İlk düdükle birlikte başladı. Taraflara başarılar diliyoruz Kayseri'de. Karol içeri doğru kat eden Baran Ali var. Karol, Baran Ali'nin koşu yolunu attı. Baran Ali ceza sahasında. Baran Ali sokuldu. Arkaya şut, top ağlarda gol. Mondihome Kayserispor bir sıfır önde. Top ağlarda Talha Sarıaslan. Genç oyuncu. Bir kez daha izliyoruz. Burada çok iyi kaçtı. Ve bu pas ve bu dokunuş tekte durum bir sıfır. Asist Baran Ali, gol Talha Sarıaslan. Arda'dan şık bir ara pas. Süratle koşuyor Halit ama ondan daha hızlı Ahmet Kaan yerde ve hakem beyaz noktada. Karar penaltı. Gençler Birliği penaltı kazanıyor. Gençler Birliği penaltı kazanıyor ve bir de sarı kart geliyor. Ahmet Kaan, orada itirazları var. İzliyoruz pozisyonu. İşte Ahmet, burada bir müdahale. Ceza sahası içinde mi dışında mı? İzleyelim. Evet, burada hakem içeride diyor. Hakem içeride diyor ve karar penaltı. A Osman geliyor. A Osman topu ağlarda bir. otuz beşinci dakika bir bir. Bugün A Osman'ın da ilk maçı. Pendik Spor'dan transferi. Musa Çağıran topa yakın. Baskı yapan oyuncu Hayrullah. Hayrullah aldı. Hayrullah çalım attı. Hayrullah son çizgi içeri girdi. Hayrullah ceza sahasında. Hayrullah dışarı attı topu. Hayrullah. Hayrullah çok güzel bir pas attı. Şimdi Baran Ali arkaya, gol pozisyonu, dışarı gitti top. Ramazan Civelek. Gençler Birliği atağı. İçeri geldi top. Melih gole gidiyor. Şut, kaleci çıkartıyor Onurcan Piri. Taç. Kaleye doğru geldi. Enteresan bir pozisyon. Kornere tokatladı. Çok enteresan. Orta şut karışımı vuruş tam da kaleye yöneldi. Ve Ertuğrul'dan tam zamanında müdahale. Bu maçın sonuna doğru geliyoruz. A Osman topu sürüyor. Muhammed de oynadı. Kolevetsios'un müdahalesi. A Osman. Muhammed aldı. Muhammed. Muhammed yerden. Gol pozisyonu. Şut, gol! A Osman attı. iki bir oldu. Gençler Birliği Ziraat Türkiye Kupası'nda bir sürprize imza atmak üzere. İşte A Osman ve gol. Futbol işte böyle bir şey. Ziraat Türkiye Kupası böyle bir şey. Müthiş bir maç oluyor Kayseri'de. Karşılaşma bitti. Kayseri'de sürpriz bir sonuç çıktı. Maçın skoru Mondihome Kayserispor bir, Gençler Birliği iki değerli seyirciler.